Hiçbir yerde yok. yirmi üç on ikiden bütün birimlere. Hakkı Boyatlı kaçtı. Tekrar ediyorum, Hakkı Boyatlı kaçtı. Kaçtığı aracın plakası altmış üç S K iki yüz seksen iki. Tekrar ediyorum, silahlı ve tehlikeli.
Hakkı'nın işi yok. Bana inanıyorsan bu dediğime de inan.
Ah be Zeyno ana. İnanmasına inanırım da... İnanmakla yürüse bu işler.
Sadece bil diye söyledim. Hakkı'yı o kadar kötü belleme diye.
Biliyorum Zeyno ana. Biliyorum.
Cemo, akıllı ol oğlum. Biliyorsan söyle şu amcanın yerini.
Vallahi bilmiyorum başçavuş. Bilsem söylemez miyim?
Gözünü seveyim Zeyno ana. Bir şey duyarsan ara. İş işten geçtikten sonra dövünmenin bir faydası yok.
Tamam komutan. Duyarsam ararım.
Allah'a ısmarladık. Binin arabalara, gidiyoruz.
Arabaya binin, gidiyoruz.
Amca?
Misafir kabul edeyim mi sansı geldi?
Geç yere amca, lafı mı olur?
Sağ ol.
Ne yapıyorsun? Kimi arıyorsun?
Koşan Hakkı ağaydı. Seyitlerin evine girdi. Belli ki polislerden kaçıyor.
Ya kadın deli misin sen? Siye ne bundan? Bırak adam kaçarsa kaçsın.
Sen karışma benim işime.
Ya saklandığı yer kardeşinin evi. Hadi Hakkı'yı geçtim. İnsan kardeşini ihbar eder mi?
Evet eder. Öyle kardeş olmaz olsun. Beni defterden sileni ben de silerim. Alo?
Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın seni. Lanet karı.
Alo? Polis mi?
Şunu da al. Sağ ol. Kusura bakmayın. Sizin de başınıza bela olduk.
Amca konuşma böyle.
Sen en iyisi bunu dememiş ol amca.
Kalıcı değilim ha. Ortalık biraz yatışsın. Birkaç saate kadar.
Olmaz öyle şey. Hem nereye gideceksin ki?
Mecburum gitmeye Seyit. Yarım kalmış bir işim var. Onu halletmezsem bu dünyada yerim yoktur ha. Ver bakalım sigara hadi. Yeğenim benim.
Adres burası komutanım.
Bekleyelim polis ekibi gelsin.
Yorgunsun amca, yerini yapayım.
Zahmet etme yeğenim. Uykum çok gelirse şöyle başımı yaslarım ha.
Amca, benim pijamalarım temizdir. Belki boydan biraz kısa gelir ama.
Alemsin ha Seyit. Kaçak adam pijamalarıyla uyur mu yeğenim?
Kusura bakma, akıl edemedim.
Nereden akıl edeceksin ki? Haydut mu sanki benim gibi?
Tamam be amca, söylenip durma böyle kendine.
Olur olur söylemem. Hadi gidip uyuyun. Neredeyse sabah olacak ha.
Allah rahatlık versin amca.
Size de çocuklar.
Bir ihtiyacın olursa seslen.
Olmaz olmaz. Hadi uyumanıza bakın.
Bunlar sana mı geliyor amca?
Gelsinler bakalım.
Saklandığı ev hangisi?
Şu sokağın içinde. Ne planlıyorsun?
Tedbir.
Nasıl tedbir?
Köşelere birkaç keskin nişancı.
Biraz sakin olalım.
O adam silahlı. Teslim olmama ihtimali var.
Saklandığı yer yeğeninin evi. Onların hayatını tehlikeye atmaz.
Ya bizim hayatımızı?
Bak, o adam kaçakçısı değil. Tamam, suçlu ama ilgisi yok.
Ya elindeki silah?
Yalnızca kendini öldürmek için. Onurunu korumak ve kendini öldürmek.
Bu insanları iyi tanıyorsun değil mi?
Müsaadenle.
Peki. Her ihtimali dikkate alıp hazır olacağız ama... Top sende.
Sağ ol.
Efer beni Gurbetiye.